Evet arkadaşlar, şimdi bir niyet tutun. Yani bu sizin istediğiniz herhangi bir şey olsun. Ve ben kartlarımı karıştırayım. Açılımımızı yapalım. Evet. Değişik kartlar geldi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Açılımımız şöyle yapayım. Son derece aslında sevgili dostlar, güçlü bir kart dizilimiyle karşılaştık. Hem içsel yolculuğu hem dış dünyadaki mücadeleleri gösteriyor aslında. Evet, gelin şimdi bunları tek tek yorumlayalım. Değnek ikilisiyle başlıyoruz arkadaşım. Önce e, ufak bakış ve yeni yolları seçme enerjisi taşıyor aslında. Hani önümüzdeki iki seçenek var. Biri güvenli, hani diğeri de bilinmez ama heyecan verici gelebilir sana. Hani iç sesin sana diyor ki cesaret et, yeni ufuklara açılalım diyor. Hani belki bu yeni ufuklar bizi yeni çevrelere, yeni kazançlara götürür, yeni arkadaşlıklara, bir karar verme, bir bekleyiş süreci aslında. Ama bu senin için güvenli mi? İşte onu bilemiyorsun zaten. Bilemediğin için bir seçenek var elinde. Ee, gizlilik var burada aslında, strateji, bazen de kaçış enerjisi var. Hani belki bir konuda, bu seçim yapacağın konuda kendini tam ifade edemiyor olabilirsin. Emin değilsin çünkü hani gizli yürüteceğin bir plansa bir, hani bu yollardan birisini zaten bilemiyorsun. Senin için yeni bir sürpriz bu. Ama birini biliyorsun, ondan eminsin. Hani eğer ki doğru yolu seçersen bu hem senin dürüstlüğünü ön plana çıkartacak hem de seni daha güçlü kılacak bu. Ama doğru yolu bulman şart. Hani bir konu olur. Bu konunun hakkında iki seçeneğin olabilir. Birisi senin bildiğin bir şeydir. Diğerinden de emin değilsindir. Yani belki de iki kişi arasında bir seçim yapman gerekir. Birini tanıyorsun, diğeriyle yeni tanıştın. Çok bir fikrin yok. Ama dürüst olduğun sürece özgüvenli, özgüvenini kullanabilirsin diyor sana. Daha dürüst olmak seni güçlü kılacak diyor.
Hemen arkasından gelen İmparator bize diyor ki disiplin şart diyor. Düzen ve otorite olmadan yaptığın seçimin de çok bir anlamı yok diyor. Sen otoriteni kurman lazım diyor. Hani bu kart hayatında sağlam bir yapı olması lazım diyor sana. Ee, belki iş, belki ilişki dediğim gibi. Ama otorite olarak kurallarını koy, yani kartlarını açık oyna diyor sana açıkçası. Kurallarını hemen koy diyor. Ki karşı taraf seninle ilgili bir yanılgıya düşmesin. Ama temeli sağlam atılması gerekiyor. İçindeki hani hayat planlayıcısı burada devreye girmeli muhakkak diyor. Başlamadan önce bir plan yapman şart. Evet, görüyorsun ki kılıç beşlisi. Bir mücadele var, tartışma, bazen de kayıplar olabilir burada. Bir uyarı var. Her savaşı kazanmak zorunda değilsin. Bazen geri çekilmeyi bilmen gerekebilir. Hani öyle her şeye atılmaman lazım. Ruhunu korumak en büyük zaferin senin. Evet, bir ermiş kartımız var. İçsel bir yolculuğun var. Yalnızlıkta bilgelik doğar. E, bu kart sana diyor ki dur ve iç sesini dinle. Hani ön sezi burada çok güçlü aslında. Dışarıdan değil de içeriden gelen ışığa güvenmen gerekiyor diyor. Kendi sesini dinlemen gerekiyor, mantığını, sezgilerini. Bereket, yaratıcılık, doğurganlık. Bu kart hayatına yeni projelere, yani senin yeni projelere açık olduğunu ve bunlarda başarılı olacağını söylüyor. Yeni ilişkiler ya da yeni fikirler getirecek bu sana. İçsel sezgilerin kuvvetlenmesi gereken bir dönemdesin ve kuvvetli aslında. Hani Ermiş'te biraz kendini dinliyorsun ya, kendini geliştiriyorsun. Bu, bu arada da iç, iç sesin güçleniyor, iç sezgilerin güçleniyor. Kendi yaratıcılığını besle diyor sana. Çünkü büyüme zamanı diyor. Artık olduğun yerde kalamazsın. Artık büyümemiz gerekiyor diyor. Evet, gene bir çatışma, bir rekabet, fikir çatışması, bir tartışma. İş yerinde olur, ilişkinde olur. Burada enerjiler çarpışıyor. Ön sezi bana şey, hmm, <laughs> burada bu kartın ön sesi bana diyor ki hmm, aslında bu çatışma seni güçlendirecek diyor. Çünkü farklı bir bakış, hani farklı açı, bakış açıları seni olgunlaştırabilir. Belki de fikrini değiştirecek ve belki onun mantıklı olduğunu düşünecek olabilirsin diyor.
Görüyorsun değnek yedilisi. Burada savunma var, direnç var, kendi alanını koruma var görüyorsun. Diğer değnek tutan insanları geri püskürtmeye çalışıyor alanından. Durduğun yerde sağlamdır diyor. Evet, çatışmalara girdin, ne bileyim düşündün, projeler geliştirmeye başladın ama yerini koru diyor. Kimseyi alanına sokma diyor. Ön sezi olarak hani senin alanına girenler sana ait şeylere de dokunabilirler çünkü. Haklı olduğun yerde geri adım atma diyor. Kendini, çevreni, alanını savun diyor. Gelecek kaygısı, kaybetme korkusu, terk edilme endişesi, uykusuz geceler. Bu kart zihinsel yükleri gösteriyor. Zihnin çok dolu. Her taraftan böyle her şey gerekli gereksiz her şey zihninin içinde birikmiş artık. Sana faydalı olmayan şeyler bile var orada. Korkuların gerçek değil diyor. Zihin onları büyütüyor. İçsel huzuru bulmak için nefes almayı unutma. Sana ait olmayanları aklından çıkartmalısın. Değişim ve dönüşüm zamanı. Keskin zeka, nitelik ve bağımsızlık. Hani bu kart diyor ki zihinsel berraklığın gücünü gösteriyor. Ön seziler, gerçeği söylemekten çekinme diyor sana. Ön sezilerini dinlemen gerekebilir. Yani e, gerçekleri söylemekten çekinmemesin çünkü senin sözlerin şifa olacak diyor. Yani duymak istediklerini insanlara artık söylemelisin. Neden? Hani kendinden eminsin aslında, bağımsızsın. Her şeyi ince ince, en ince ayrıntısına kadar. Sen bir otoritesin zaten. Özgürsün, güçlüsün, stratejiksin, iradeli, özgüvenin yüksek, korkusuzsun. Ee, eğer ki söyle gerçekleri söylemekten kaçarsan tamam, evet, o zaman da diyorlar ki <laughs> hani gerçeği söyleyeni de sevmezler. Dokuz köyden kovulur hesabı ama gerçekler acıtsa da bilmekte fayda vardır bunları. Herkese bunları pat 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 söyleyecek. Evet, çevrendeki insanlar belki senden o zaman uzaklaşabilir. Ama pohpohlayarak da nereye kadar, değil mi? İnsanlara yalan söyleyerek de nereye kadar? Ama evet, gerçeği söyleyen pek sevilmez. <laughs> Ee, tılsıması var hemen önümüzde. Bu sana yeni başlangıçlar getirecek, maddi fırsatlar, hayatına somut bir armağan getiriyor. Belki yeni bir işe başlayabilirsin, bir bilgi birikimi lazım olabilir. Bunun için zaten kendini bir eğitme, bir dinlenme zamanın oldu zaten. Belki yeni bir iş fırsatı dediğim gibi. Sağlam bir ilişki olabilir.
Ön sezilerin bu fırsatı değerlendir çünkü kök salacak diyor. Hani artık hayat düzenini kurma yaşındaysan ön sezilerini de dinlemelisin. Ee, Kupa altılısı diyor ki geçmişten gelen hatıralar var. Nostalji, eski dostluklar, hatıralar, özlem, büyük mutluluklar, ufak hani şeylerle gelen büyük mutluluklara bir özlem. Çok çabalamadığın ama mutlu olduğun zamanları özlemişsin. Şu an çok çabalıyorsun. Geçmişte barışman gerekiyor diyor. Geçmişte seni kıran şeyler de olmuş belli ki ama hmm, çocukluk neşesini hatırlamanı söylüyor sana. Kırıldığın zamanları değil. Evet, geçmişin hediyeleri geleceğini besleyebilir. Geçmişinde seni mutlu eden anlara gitmen lazım. Pozitif enerji kartı aslında bu. Yani geçmişten gelen pozitif enerji kartı. Geçmişten gelen güzel anılarla. Yani bu açılım bize diyor ki arkadaşım büyük bir dönüşümün hikayesini anlatıyor aslında bize. Hani başlangıçta seçimler, stratejiler, çatışmalar, ardından kurma ve içsel yolculuklar, kafanda kuruyorsun ya bazı şeyleri. Hmm. Ve bir düzen kurmaya çalışıyorsun imparatorla. Ee, sonrasında bereket ve mücadele geliyor. İmparatoriçe, değnek beşlisi, değnek yedilisi gibi e, çatışmaları, zihin karışıklıklarını anlatan şeyler, olduğu olduğun yeri koruma çabası. Evet, zihinsel sınavlar ve netlikler var. Ve sonunda somut fırsatlara geçmişsin, şifası var. Hani hmm, tılsımasıyla, kupa altılısıyla somut bir yerlere gelmişsin artık. Aslında güzel bir gelişim hikayesi bu. Güzel haberler gelecek sana. Beklenen güzel haberlerim var. Evet sevgili dostlar, bu açılım bize gösteriyor ki yol bazen zorlu olsa da sonunda bereket ve huzur var. İç sesinizi dinleyelim çünkü kartların rehberliği sizinle. Evet arkadaşlar, uyanları alın. Sağlık, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.